Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben saldırgan adam oyuncusu Yağız. Kanalına devam ediyoruz. Yanımda her zamanki gibi Yiğit var. İşte gördüğünüz gibi Yiğit KMS.
Merhaba.
Yiğit sen de başlat. Adana!
Susar mısın? Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Ögüt'le birlikte Minecraft'ta Yağız'la beraber Hunger Games'te kaldığımız yerden tam kaldığımız devam ediyoruz. Değil mi Yağız?
Miau.
Değil mi Yağız?
Evet. Miau.
Şu güzel tipe bakar mısınız? Şu güzel tipe bakar mısınız?
Miau. Ben Herobrine.
Bravo, seni tebrik ediyorum.
Tamam, çok sağ ol. Yaşasın ben Herobrine.
Ben şuraya gideceğim.
Ben de oraya gideceğim.
Oha, daha 1,5 dakika var.
Ben bence başlatmasaydım şimdi.
Aynen.
Kanka ben şuraya gideceğim, sen şu şeyin olduğu yere.
Bak ben şuraya gideceğim. Şu sandık var ya. Değil mi? Bak şuraya.
Hani şu...
Ben şuraya, ben burayı da alırım. Ya da sen şuraya da alırsın.
Yok kanka, şu ikisini sen alırsın, şu ikisini şurayı ben alırım.
Gelemiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şu dışarıda ben bir tane daha alırım.
İkimiz de iki sandık açmış oluruz beleşe ama bir de başka birileri de var. <laughs>
Aynen. Beleşeyiz. Kanka senin tipin gitti.
Beleşe.
Ha şuna girdiğinde gidiyor lan. Şimdi bak benimki gitti değil mi? Oha.
Aynen seninki de gidiyor. Ama hala gözükmüş gibi oluyor değil mi?
Aynen.
Dedim hayırdır la.
Hayır ağzına çakarım.
Ah, daha bunun tipi gözükmüyor. Aa.
<laughs> Bana bak.
Pırt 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 pırt. Sıçtım.
Ben daha başta... Kaç... Ona! Kaç dakika kalmış diye bakayım dedim.
Hah.
What?
Ben koştum.
Ama ben koşamadım.
Oo, kılıcım var.
Benim de kılıcım var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ama benimki taş. Kanka gel, buradayım. Nereye gidiyor?
Kar burada da bir chest var.
Tamam.
Dışarıda dedim ya. Ben toplam.
Ben full set oldum. Kanka ben çıktım dışarıdan. Söyleyeyim ona.
Ah, Yiğit ölüyorum. Yiğit! Yiğit!
Kanka kaç.
Kaç ölüyorum.
Kanka içeriden geç.
Kanka!
Kanka geldi bebe.
Aa, ölüyorum. İki kalp. Öldüm.
Yiğit yardım et. Kanka yardım et.
Dur kanka. Kanka sen kaç. Mal bebe artık.
Tam beni burada bulamaz. Burada bulamazsın. Burada bulamazsın. Burada bulamaz.
Bunu kesiyorum.
Adamsın. Kanka ben oradayım. Geleyim mi? Kanka kek koyacak. Ben de buradakini hallediyorum.
Tamam.
Salak. Salak'ı aşağıya attım.
Ben bunu kesemedim. Kanka gel yardım et.
Buslayayım mı seni?
Şunu bir keseyim. Aha mal. Ana be benim
Ama ölüyor Yiğit.
mal.
Öldüm.
Ana bir kalbim var.
Ben öldüm.
Neyse arkadaşlar ikinci partta görüşürüz.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci parttayız.
Benim. Ben giriyorum. Girdim. Ve bupum. Yağız bak. Kardeşim. Kanki.
Adam. Kanka beni korur musun la?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz ama Whoop'la devam ediyoruz.
Kanka beni korur musun?
Yok daha neler yani.
Hı?
Tabii koruyacağız mı? Oğlum 2,5 dakika varmış. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Aynen.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar bir devam ediyoruz ben.
Ama Whoop'la devam ediyoruz yani.
Tabii ben değilim.
Seni öldüreceğim.
Ya Yiğit ya. Ya Yiğit hayır.
<laughs> Öldürmeyeceğim tabii mal. Ama ortaya gideceğim.
Kanka kastı. Ya ben nereye gittim ya?
Oh ya.
Oh yeah.
Kanka demir kılıç yapayım mı?
Hey yap.
Yaptım.
Bana atar mısın?
Ama gitti. Heh ana.
Yapsana.
Kanka neredesin? Daha gördüm seni. Koş.
Deriyim.
Koş. He he ama deri set değil.
Deriyim işte.
Şu adamla kesek. Çünkü arabaların oraya gidince lanetli çıkıyor ya.
Ne laneti.
Aha gel şu adamı kesiyorum.
Kanka ben arabaların oradayım.
Ya kanka niye oraya gittin?
Kanka niye ne laneti?
Ölürsün.
Neden?
Orada 1000 tane adam var en az. Aa kesiyor.
Kanka oha! Bir de geberiyor musun?
Yok daha neler. Bay be elmas çıktı la.
Aman lan Yiğit dediğin gibi burası lanetli.
Kanka gelsene.
Dur Yiğit ya.
Oğlum yanlış yere gidiyorsun.
Hayır buradan gizlice seni bulacağım.
Bu arada benim yemek açlığım bayağı arttı ya. Kanka ben senin... Hadi gel şu arabaların olduğu yer, o yerde buluşak.
Lan Yiğit.
Arabaların olduğu yerde buluşak kanka.
Kanka orası lanetli diyorsun.
Ya gel. Boş ver. Ben varım.
Kanka bende kek var. Yedireyim mi sana?
Tamam hadi gel.
Yiğit adam öldü. %100 arabaları.
Aa gördüm. Şu sen misin? Aa bu sen değilsin. Ana. Aa, abi elmas baltası var. Ve benim canım çok az.
Yiğit geldim.
Oh ya.
Yiğit kek var mı?
Yok. Kanka gel şu adamı keseyim.
Yiğit al, Yiğit al. Kek koyuyorum.
Dur ben şu adamı keseceğim.
Kanka kes. Bak kanka ilk yemeği ye.
Dur şunu bir keseyim. Bebe bukta kalmış zaten.
Ölüyorum.
Ne buku lan?
Öldün öldün. Öldün Yiğit.
Kanka gel. Kanka gelsene.
Geliyor.
Mal mısın oğlum? Bir de bekliyor.
Cici.
Adamsın. Oh. Aa kanka ben seni göremiyorum şaka maka. Değil mi?
<laughs>
Ama şuradaymışsın. Kanka pasta koy. Heh, koymuşsun.
Koydum. Kanka tam arkandayım ya.
Oh ya. Ya ya ya.
Geldim.
Ya.
Kanka arkandayım.
Kanka ama sen bende gözükmüyorsun.
Kanka bekle ben bir üstümü giyineyim.
Gel.
Hani elmas baltası vardı?
Yokmuş demek.
Gebertirim lan seni.
Yaz git.
Şaka şaka. Yiğit ama sen beni niye göremiyorsun? Yiğit adam. Yiğit adam.
Ya dur bekle.
Ben keseceğim.
Ya gitme.
Adam.
Ay gördüm artık seni, buradasın. Oha ben o adamı göremiyorum.
Ölüyorum.
Kanka Yağız göremiyorum adamı.
Oha, kanka sen kaç.
Kaçıyorum zaten, göremiyorum adamı.
Öldürdüm.
Adamsın. Bakayım. Aynen. Korosuz diye.
Görüyor musun beni?
Seni görüyorum da.
Yemek. Yemek ölüyorum.
Aynen bayağı bir açlığımız var.
Yemek.
Gel sandık açak.
Fakirim. Oğlum ölüyorum.
Ya boş ver.
1, 2, 3, 4 kalbim var.
Tamam hadi gel.
Sen yenilendi. Burada yemek var mı?
Çıkar. Çıkmaz.
Kanka ben ortaya gidiyorum.
Yağız gel.
Kanka gel orta.
Aynen şey.
Çiz.
Oh ya.
Adam. Kanka etrafı kolaçan ediyorum. Ve giriyorum.
Yes.
Bu zincir şey buldu, bana bir de söylemiyor.
Ne?
Zincir şey buldu. Nedir onun adı? Kanka bana bir eşya ver ya.
Sen almıyor ki. Olsun, bana biraz yemek bırak. Ben de hiç.
Oğlum ben hiçbir şey almadım. Tek şunu aldım.
İyi lan al, ben de bunu aldım.
<laughs> Aynen. Tek bunu aldım yemin ediyorum.
Kanka bu orta ne fakirmiş.
Gel başka bir chest bulak.
Yiğit adam.
Hani.
Gel ya. Ha, pardon kanka.
Gel bak. Oğlum benim iki açlığım gitti.
Benim de. Kanka kaç dakika?
9. Aa chest chest chest.
Adam adam. Yemek var mı?
Yok. Ama şey buldum.
Tamam sen niye kanka?
Ha bir tane vardı. Çiğ inek eti. Kanka geliyor musun? Adam mı var?
Kanka adam gizleniyor.
Aa ortada gördüm.
Lan ortada ne adam var?
Kanka bekle bekle bekle.
Ortada adam falan yok.
Var. Var kanka gel. Şuradaki chest'i almadım.
Annem ben onu diyorum.
Oğlum kanka koş.
Ortaya gelsin. Nereye kaçıyor salak? Oha!
Oğlum bebe iyi koşuyor.
Kanka bana bir yemek lazım. Kanka neyse boş verek onu.
Ya hayır ben bunu keseceğim inadına. Mal oldu.
Hayır.
Mal olmuştu ama.
Kanka buslayayım mı seni elle?
Kesiyorum. Kestim. O el iki elması var.
Aldım. Kanka bana hemen bir kılıç yapabilir miyim?
Hadi koş. Bende de bir tane var.
Kanka ya da sen bana yap. Kanka ya da sen bana yap.
Benimki olmuyor da bir dene sen. Koş koş koş. Bende çubuk yok. İşte var var. Ya benim bayağı bir açlığım gitti ya. Uyuz oldum.
Kanka beni koru. Kanka sen yap. Koydum, çubuk da koydum. Kanka ne olur. Bunda yemek falan yok mu lan? Fakir diyor sana. Kanka sana fakir dedi, farkında mısın?
Oğlum bu oyun yani olacak. Kanka benim bayağı bir açlığım gitti yani.
Benim de ya.
Yemek yüzünden öleceğiz ha.
Oğlum 4 kalbim var.
Anam vallahi adamlar bir tane dokundu mu keserler.
Beni, seni değil.
O da olabilir.
Ya abi adamda yemek vardı. Yedin mi sen? Ne yaptın?
Yoktu ki. Adamdan da yemek çıkmadı. Ah, bir tane apple buldum.
İki tane.
Ah, ya neyse.
Yese sen ya. Kanka artık işimiz yemekle derken.
Aa, deathmatch.
Ya ben öleceğim.
Kanka boş ver.
Oğlum abi.
Velahu velahu velahu.
İki kalp. Anam bir kalp.
Bebeği kestim.
Ben de öldüm. Kanka bebek şey set.
Oğlum.
Böyle. Ay! What the fuck? İyi, arkadaşlar ikinci yarıda görüşmek üzere.